Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Su, elektrik ve doğalgaz tüketim miktarını ölçen alet.
Sayaç.
Sayaç doğru cevap. İkinci beş harfli kelimemiz Rumca kökenliymiş, sorusuna bakalım. Halk arasında yaban armudu ya da dağ armudu olarak bilinen meyve.
Alıç diyeceğim değil.
Değil.
Ee, ahlat.
Ahlat doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir kelime geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Bir metinde ya da konuşmada bir düşünceyi, bir sözcüğü birçok kez yineleme.
Tekrar.
Tekrar doğru cevap. Yine altı harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Verecek cevap bulunamadığında açık bir anlamı olmayan, gelişi güzel söylenen söz. Etmek fiiliyle beraber kullanıyoruz. Böyle cevap veremiyorum ben size. Bir şey sordunuz. Nokta nokta ediyorum. Siz de diyorsunuz ki nokta nokta etme, düzgün cevap ver.
Bir harf alayım ben.
Bir harf verelim. K.
Kemküm.
Kem küm doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz efendim. Bakalım nasıl bir soru geliyor. Zarla oynanan oyunlarda atılan zarlardan birinin beş, diğerinin üç gelmesi.
Ee, pencise.
Ne?
Pencise.
Pencüse doğru cevap. Efendim üç bin dört yüz puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız. iki dakika yirmi sekiz saniyede e, süremiz var. Gayet iyi durumdayız. altı tane daha harf alabilirsiniz. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah.
Efendim yedi harfli bir diğer aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Yine hukuktan geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Mahkemelerin bir sene içindeki çalışma süresi.
Adli yıl.
Adli yıl doğru cevap. sekiz harflilere geçtik. İki kelime cevabımız ve ikinci kelime edat. Gelsin bakalım.
İki kelime ve edat.
Evet. Her an hazır, sağlam ve dinç duran kimseler için kullanılan deyim.
Sağlam ve dinç duran kimseler.
Evet. Böyle. Böyle.
Sert kaya.
Değil efendim. Harf alın.
Harf alayım.
Bir tane harf verelim. Ç. İkinci kelime edat.
Evet, çelik gibi.
Değil. Ama edatı tutturduk.
Ne gibi o? Çakı gibi.
Çakı gibi doğru cevap.
Çelik gibi de zaten dokuz harf oluyor. Fark ettiniz değil mi?
Evet, sonra göremedim. <laughs> Evet.
Efendim sekiz harfli bir diğer aradığımız cevap mastarla bitiyor. Buyursunlar.
Tek kelime.
Tek kelime. Belirli bir süre birinin dikkat ve ilgisini başka şey üzerine çekmek, meşgul etmek.
Oyalamak.
Oyalamak doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir kelime soruyoruz sevgili izleyenler. Gelsin soru.
Yine tek kelime.
Evet. İş dünyasında kişinin kimliğini tanıtan genellikle beyaz renkli olan ince karton parçası.
Yaka kartı.
Değil efendim.
Kim...
Yok yok, ben sizle tanıştım. Size o karton parçasını veriyorum.
Kartvizit.
Kartvizit doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Hala iki kelimeden oluşan bir spor terimi soruyoruz. Mastarla bitmiş. Gelsin bakalım. Lig takviminde bir takımın o hafta maç yapmaması durumu.
Bay çekmek.
Ee, iyi başladınız.
Bay geçmek.
Bay geçmek doğru cevap.
Evet.